Bir rüzgâr tüneli deneyi, bir türbinin havadaki toz ve kumun yüzde ellisinden fazlasının batmasına ve yerde kalmasına neden olabileceğini buldu. Birleşik Krallık Hükümeti, fark sözleşmeleri planının dördüncü turunda yaklaşık on iki milyon eve enerji sağlamaya yetecek on bir gigawattlık yeni yenilenebilir enerji kapasitesini güvence altına aldı. Uluslararası Enerji Ajansı tarafından hazırlanan yeni bir rapora göre Çin şu anda dünyanın güneş fotovoltaik panellerinin yüzde sekseninden fazlasını üretiyor ve tedarik ediyor. Güneş Enerjisi Sanayicileri ve Endüstrisi Derneği beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihli Resmi Gazete'de yayımlanan kanun düzenlemesiyle Türkiye'de büyük ölçekli elektrik depolama yatırımlarının önünün açıldığını ifade etti. Delaware Üniversitesi'nden yeni bir araştırma, Amerika'nın doğu kıyısında yaşayanların açık deniz rüzgar santrallerinin bir sonucu olarak yüzey sıcaklığında veya rüzgar hızında herhangi bir olası meteorolojik değişiklik hakkında endişelenmemesi gerektiğini gösteriyor. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı, mevcut fosil yakıt krizinin ortasında yenilenebilir enerjinin maliyet açısından rekabetçi olmaya devam ettiğini açıkladı. Düşünce kuruluşu Ember tarafından yayınlanan yeni analiz, Avrupa'nın kömür gücünde yapacağı sınırlı artışın etkilerini değerlendirirken geçici önlemlerin iklim taahhütlerini riske atmayacağını ifade ediyor. Hindistan Yenilenebilir Enerji Bakanlığı proje maliyetleri küresel olarak düşerken iki bin otuz yılına kadar otuz gigawatt açık deniz rüzgar enerjisi geliştirme hedefi için yeni yol haritası açıkladı. Yeni bir araştırmaya göre İskoçya, açık deniz rüzgarının yaratacağı döngüsel ekonomi devrimi ile ek yirmi bin istihdamdan faydalanabilir.